Bir soru bir cevap. Kalsitonin hormonu çok salgılanırsa kemiklerde yumuşama olur mu? Kalsitonin hormonu çok salgılanırsa. Bununla ilgili daha önce sorular çö- e, sordu, çözdüm. E, bu soruya da cevap. Kalsitonin hormonu belli başlı üç işlevi vardır. bir. Böbreklerden kalsiyum iyonunu atılımını arttırmak. iki. Kemiklerde kalsiyum biriktirilmesini sağlamak. Osteoklast hücrelerinin işlevini engellemek, osteoblastları uyarmak. üç. Parathormon salgılanmasını inhibe etmek. Kalsitonin görevleri bu şekilde. Cevabı da almış olduk böylece. Kandan kemiğe kals- e, kalsiyum geçişini sağlamış oluyor. Amaç kemikleri güçlendirmek yani. Ve böylece kemikler, kalsiyum kemiklere gitmiş oluyor. Nasıl gidiyor? Böbreklerdeki kalsiyum iyonu atılımını arttırmış oluyor.